Hükümet Cizre'den insanlık suçuyla suçlanacağını, Cizre katliamından dolayı sorumlu olduğunu biliyor. Sur'da da aynısını gerçekleştirirse bu zannetmesin ki üstü kapatılacak bir defter olarak tozlu raflarda kalacak. İkincisi, yarın Diyarbakır'da Sur için büyük bir yürüyüş yapılacak. Ablukanın kalkması için. Bütün Diyarbakır halkını, 7'den 70'e herkesi o yürüyüşe katılmaya davet ediyoruz. Demokratik tepkisini insanlar ortaya koymalı. Diyarbakır'ın göbeğinde bir katliam, bir vahşet girişimine sessiz kalınamaz. Hükümetin de bu tepkilere karşı derhal cevap vermesini ve Sur'daki beklentiyi karşılayacak artık toplu katliama insanların göz yummayacağını görerek bir çözüm bulması gerekiyor. Biz parti olarak üzerimize düşen her türlü girişimi yapma konusunda sorumluluğa hazırız. Sur'daki durumu bir an önce normale döndürmek için de elimizden gelen bütün gayreti göstermeye hazırız. Bunu belirtmek istiyorum.